Değerli öğrenciler, Eski İran Tarihi dersimize, ikinci dersimize hoş geldiniz. Pers Devleti öncesi İran tarihi konumuz. Bu bölümde asıl konumuz olan eski çağda İran'a geçmeden önce bölgenin tarihi öncesi dönemleri hakkında genel bilgiler edinilecektir. Eski çağ tarihi yazının icadıyla birlikte başlar. Fakat ilk insanların yeryüzünde görünmeye başlamasıyla birlikte insanlık tarihi, kültür tarihi başlar. Prehistorya, tarih öncesi dönemlerde insan eliyle yaratılmış kültürleri ve tüm kalıntılarını inceleyen bilim dalıdır. Bu bölümde de ilk olarak İran'ın prehistoryası ele alınacak, ilk yerleşim yerleri kısaca tanıtılacaktır. Taş devrinden sonra başlayan bronz ve demir çağları ayrı bir bölüm olarak yine ele alınacaktır. Bu dönemlerde ortaya çıkan Susa kültürü, Proto-Elam, Elamlar ve Medler gibi çeşitli kültür ve devletler de yine bu bölümde işleyeceğimiz konular arasındadır. Zengin coğrafi çeşitliliği ve kaynaklarıyla ilk insansı grupların dolaştığı İran, insanoğlunun Güney ve Doğu Asya'ya uzanan göç yollarından biri üzerindedir. İran'daki bu erken insan topluluklarının varlığını işaret eden kanıtlar arasında sayılabilecek olan taş aletler, Doğu İran'da e, Kasafrut Irmağı havzasında, Güneydoğu'daki Maskit ve Ladiz ırmakları, kuzeydeki Sefitrut Irmağı, kuzeydoğudaki Mahabat Irmağı çakıl yataklarında ve ülkenin batı ve kuzeybatı bölgelerinde yüzey buluntusu olarak ele geçmiştir. Horasan'da Kasafrut, Sistan'da Maskit ve Ladiz, e, Gilan'da Ganjpar ve Darbant mağarası gibi merkezler ilk insan topluluklarının İran'daki uğrak noktalarındandır. Neandertal insan tarafından yapıldığı bilinen Musterian kültürüne ait taş aletler İran'ın farklı noktalarında ele geçmiştir. Orta Paleolitik döneme değin geriye giden Neandertal'e ait kültürel kalıntılar ağırlıklı olarak Zagros bölgesinde ve az da olsa İran'ın ortasındaki Kobe, Gunji, Bisitun gibi merkezlerde tespit edilmiştir. İran'ın kuzeybatısındaki Zagros bölgesinde yer alan Bisitun mağarasında Neandertal'e ait e, radius adı verilen kemik parçaları bulunmuştur. Üst Paleolitik ve Epipaleolitik e, dönemlere ait kalıntılar ağırlıklı olarak yine Zagros bölgesindeki Kermanşah, e, Horamabad, Yafteh mağaralarında bulunmuştur. Orta İran ve Elbruz dağlarında da az sayıda yerleşim yeri tespit edilmiştir. Paleolitik'in ardından yaklaşık milattan önce on sekiz bin on bir bin yılları arasındaki Epipaleolitik dönemde avcı toplayıcı grupların Zagros dağlarındaki mağaralarda yaşadıkları bilinmektedir. Avcı toplayıcı toplulukların yerleşik düzene geçip tarım yapmaya başladığı Neolitik dönemde İran pek çok, İran'da pek çok merkez ortaya çıkmıştır.
Yakın Doğu'da tarım ve yerleşik düzene geçişin iyi bir biçimde izlenebildiği yerlerden biri de İran'dır. Zagros Sıra Dağları'nın eteklerinde tarım için yabani tahıllar doğal olarak bulunmaktaydı. Önceleri bunları doğrudan kullanan topluluklar daha sonra evcilleştirmeyi öğrenmişlerdir. Üretim anlayışındaki değişiklik doğal sonuçları itibariyle yerleşik bir yaşam tarzını da beraberinde getirmiştir. Artık yılın belli dönemlerinde kullanılan yerleşme alanlarının yerini yıl boyunca kullanılan daha kalıcı konutlar almıştır. İran'ın en erken yerleşmeleri sunduğu coğrafi koşullar nedeniyle Zagros Dağları eteklerinde ortaya çıkmıştır. Bugün Kermanşah'ın otuz yedi kilometre doğusunda yer alan Ganjdere'de ortaya çıkartılmış olan çanak çömlekler milattan önce sekizinci binli yılların sonlarına tarihlendirilmiştir. Ahşap hatıllarla desteklenen kerpiç tuğlalarla yapılmış duvarlar kille sıvanmıştır. Bu yerleşmede keçi, koyun, sığır, domuz ve ceylan kemikleri, karbonlaşmış tohum ve havan taşları bulunmuştur. Luristan'da Tepeguran höyüğünde de kerpiçten yapılmış evler ve tarım ile hayvancılığın yapıldığına dair önemli kalıntılar bulunmuştur. Huzistan'daki Ali Koç'ta da akeramik, yani keramiksiz, keramiğin kullanılmadığı e, Neolitik döneme ait e, bulgular elde edilmiştir. Evlerin altında süs eşyaları ile birlikte gömülmüş insanlara ait kemiklere rastlanmıştır. Gömüler hoker biçimindedir. Bunun yanında yerleşmede evcilleştirildiği anlaşılan koyun ve keçi kemikleri de bulunmuştur. İran'da keramikli Neolitiğe dair bilgiler oldukça sınırlıdır. Bu dönemde sulu tarıma geçilmesiyle yerleşme bölgelerinin daha çok Mezopotamya'ya doğru kaydığı söylenebilir. Boyalı çanak çömlek kültürü fırınlamanın ortaya çıkıp gelişmesiyle birlikte görülmeye başlamıştır. En erken Dehluran'da Muhammed Caffar, Luristan'da Tepeguran ve Şakka Şefit de ortaya çıkmıştır. Daha sonra da Kuzeydoğu'ya doğru yayılmaya başlamıştır. İran'da prehistorik dönem boyunca milattan önce üç binli yıllara kadar boyalı çanak çömlek pek çok yerleşim için karakteristiktir. Form ve bezeme anlayışı bölgelere göre çeşitlilik gösterir. Ama ortak özellikler sık sık gözlenir. Bazen benzerleri batıda, komşu Mezopotamya'da da görülmesine karşın bu çanak çömlekler yerel çömlekçi ustalarının üretimleridir. Çanak çömlek, çömleklerdeki bezeme anlayışı dikkate değerdir ve üstün bir sanatsal başarının ürünüdürler. Neolitik dönemin sonuna doğru sulu tarımın yaygınlaşmasıyla daha verimli ve etkin bir üretim ve üretim fazlası oluşmaya başlamıştır. Bu dönemde Mezopotamya'dan İran'a doğru bir kültürel etki söz konusudur. Bu etki çanak çömlek yanında mimaride de kendini göstermektedir. İran'da ticaret merkezlerinin yükselişe geçtiği milattan önce yaklaşık üç bin dört yüz üç bin üç yüzden Demir Çağı'nın başladığı milattan önce yaklaşık bin dört yüz bin üç yüze kadar olan dönem Bronz Çağı olarak adlandırılır.
Bronz Çağı boyunca Hindikuş ve Himalaya dağları, batıda Kuzistan ve Mezopotamya ovaları ile sınırlandırılmış olan İran platosunun halk toplulukları, sahip oldukları doğal zenginlikler ve batıdaki ovalar ile Indus Vadisi, Orta Asya ve Afganistan arasındaki ticaret rotasından dolayı gelişip zenginleşmişlerdi. Milattan önce dördüncü bin yıldan itibaren Mezopotamya düzlüklerinde kentsel merkezler gelişir. En büyük ve iyi bilinen şehir olan şehir Uruk'tur. İran'da ise ilk kent merkezleri Batı İran düzlüklerinde, Kuzistan ve Luristan'da ortaya çıkmıştır. Bu merkezler arasında Susa, Çogamiş ve Ebu Fanduva sayılabilir. İran'ın yüksek kesimlerinde yaşayan topluluklar yazı kullanmadıkları için Demir Çağı ile ilgili bilgiler sadece arkeolojik verilere dayanmaktadır. Ahaymenid Hanedanı kurulup kendi yazılı belgelerini oluşturmaya başlayana kadar bu bölge halkı ile ilgili bilgiler milattan önce dokuzuncu yüzyıldan itibaren Asur ve Urartu yazıtlarından elde edilmektedir. İran'ın Demir Çağı, Demir Çağı bir, Demir Çağı iki, Demir Çağı üç olarak adlandırılan üç döneme ayrılarak incelenir. Demir Çağı bir, Kuzeybatı İran'da milattan önce bin dört yüz ellide, Luristan'da ise milattan önce bin üç yüz yıllarında başlatılır. Bu zaman dilimi Mezopotamya, Suriye ve Türkiye'deki Son Tunç Çağı ile çağdaştır. Demir Çağı iki, milattan önce bin iki yüz bin yüzden milattan önce sekiz yüz yıllarına kadar sürer. Demir Çağı üç ise milattan önce sekiz yüz beş yüz yılları arasındaki Med dönemini içerir. İran'da Demir Çağı'nda üretim, düzen, de, demirin düzenli kullanımı Demir Çağı iki dönemiyle başlar. Bilinen en eski demir nesneler Luristan'da bulunan ve radyokarbon tarihlemesiyle milattan önce on birinci yüzyıl civarına tarihlenen bir takım demir kılıçlar olmalıdır. Milattan önce bin yüz ondan itibaren Demir Çağı iki yerleşmeleri arasında bir hiyerarşiden de söz edilebilir. Bu dönemde küçük ve surlu köyler ve surlu merkezi yerleşimler dikkat çekmektedir. Küçük köylerin bile savunma duvarlarına sahip olmaları o dönemin politik koşulları hakkında bilgi vermektedir. Asur kaynaklarından Zagros dağlarında yaşayan ve birbirleriyle rekabet halinde olan sayısız yönetici ve krallıktan bahsetmektedir. Demir Çağı iki yerleşmelerinin çiftçiliğe dayalı bir yaşam sürdürdükleri arkeolojik verilerle kanıtlanmıştır. Hasanlu'dan alınan bitki örnekleri çeşitli tahılların yanı sıra mercimek, fasulye, nohut ve çeşitli meyvelerin de yetiştirildiğini göstermektedir. Göçebe hayvancılık da bu dönemde görülmektedir. Yerleşik yaşamı gösteren en önemli veriler Hasanlu'dan gelmektedir. Urmiye Gölü'nün güneyindeki Solduz Vadisi'nin ortasında yer alan Hasanlu'da ikinci bin yıl ile erken demir çağı arasındaki kültürel değişim açık bir şekilde izlenmiştir. Hasanlu'da yerleşme alanının etrafında on bir kuleye sahip bir sur duvarı tespit edilmiştir. Sur içindeki yapılar iki katlıdır. Her iki ucunda küçük bir oda bulunan bir giriş mekanı ile depo odaları ile çevrili sütunlu kabul odaları mevcuttur. Hasanlu stratigrafik açıdan bölgede bu döneme ait en iyi bilgileri veren yerleşmelerin başında gelir. E, bu dönemin karakterini yansıtan keramitler, e, ayrıca e, daha farklı eserler e, de e, bronz, altın gibi değerli metallerden eserler de e, Hasanlu kazılarında ele geçmiştir. İran'ın kuzeybatısında Obeyd döneminin milattan önce beş bin dokuz yüz dört bin üç yüz yılları arasında sonlarında ortaya çıkan Susa kenti tarihsel süreçte bölgede kurulan birçok krallığın idari ve kültürel başkentliğini yapmıştır. Susa kültürü üç periyot halinde incelenir. Mezopotamya kent devriminin başlangıcı olarak kabul edilen Uruk dönemi ile çağdaş Susa bir periyodunda Mezopotamya ile koşut bir, bir kültürel oluşum görmekteyiz. Siyasi ve dinsel bir merkez olduğu anlaşılan Susa birin en dikkat çekici yanı yaklaşık seksen ile altmış beş metre boyutlarında ve on metreden fazla bir yüksekliğe sahip ziguratların prototipini oluşturan bir platform yapıdır. Kerpiçten yapılmış olan bu e, platformun cephesi Uruk'taki örnekler gibi pişmiş topraktan yapılmış silindirik renkli çivilerle bezenmiştir. Platformun üzerinde ise bir tapınak kompleksi ile buna bağlı depolama birimlerinin kalıntıları tespit edilmiştir. Asıl dikkati çeken platformun hemen dibinde oluşturulmuş olan mezarlık alanıdır. Normal gömülerin yanında küp gömünün de yer aldığı bu mezarlık alanda Susa bir kültürünü temsil eden oldukça etkileyici boyalı çanak çömlekler ile bakır eşyalar bulunmuştur. Bu dönemde çanak çömleğin en belirgin özelliği kırmızı ya da soluk sarı zemin üzerine siyah boya ile yapılmış geometrik bezemelerdir. Geniş geometrik motifleriyle birlikte kullanılan şematik hayvan figürlerinden oluşan çeşitli bezeme kompozisyonları da kullanılmıştır. Susa biri izleyen Susa ikide geç Uruk kültürünü, yani Mezopotamya etkili kent kültürünün etkisini daha çok görmeye başlarız. Bu döneme ait mühür baskıları ve hesap kayıtları ile ilgili oldukları düşünülen baskılı tabletler sosyal organizasyonun ve ticaretin geliştiğini göstermektedir. Bir diğer İran'ın kültür dönemi Proto-Elam dönemi. Susa iki döneminden sonra İran yaylasıyla daha yakın bir kültürel ilişki içinde olduğu anlaşılan ve Susa üç olarak adlandırılan Proto dönemde Proto-Elam kültürü ortaya çıkmıştır. Proto-Elam kültürünü yansıtan en önemli yerleşme Fars bölgesinde Persepolis'in doğusunda yer alan Ansan Telmalyan e, kentidir. Bu dönemde surlarla çevrili olduğu anlaşılan kentte önemli kamu binaları ve saray kompleksi ortaya çıkmış, çıkartılmıştır.
Daha sonraki Elam Devleti'nin temellerini oluşturacak olan yapılanma Yakın Doğu'da yeni siyasi dengelerin oluşmasına neden olmuştur. Proto-Elam kültürünün diğer bir özelliği ise genel hatlarıyla Mezopotamya yazısının e, karakterine Mezopotamya yazısının karakterini taşıyan Proto-Elam A yazısıdır. Kil tabletler üzerinde görülen bu yazının milattan önce üçüncü binden itibaren konuşulmaya başlanan erken bir örneğini oluşturmaktadır. Milattan önce iki binli yıllarda Güneydoğu İran'da oldukça gelişmiş bir kültürün olduğu söylenebilir. Şahta, Kinaman ve Tepe Yahya gibi yerleşimler ve bu yerleşimlerde ortaya çıkartılan buluntular bu durumu kanıtlamaktadır. Bugün Kuzistan eyaleti içinde yer alan İran'ın güneybatı bölgesi eski çağda Elam adını almıştır. Zagros dağlarının batısındaki ovalık alana yayılan Elam, kuzeyde Susa'dan güneyde Talmalyan'a, Fars eyaleti sınırlarına uzanır. Aynı zamanda doğusunda kuzeydoğu yönünde uzanan İran yüksek coğrafyasının Zagros dağ silsilesinin bir bölümünü de içine alır. Haritada görüldüğü gibi. Elam'ın Güney Mezopotamya, İran ticaret yolu üzerinde yer alan önemli coğrafi pozisyonu burada güçlü bir krallığın doğmasını sağlamıştır. Susa'nın yer aldığı ve Mezopotamya kültür etkisindeki ovalık kesim yanında dağlık kesimden de beslenerek farklı bir karakter almıştır. Susa kentinin Elam'ın merkezi, başkenti olduğu genellikle kabul edilmekle birlikte bugün bölgede ortaya çıkarılan birçok yerleşme alanı bölgenin prehistorik ve daha sonraki dönemleriyle ilgili önemli bilgiler vermekte ve önemli merkezler olduğunu göstermektedir. Elam kelimesini ifade eden bir işarete ilk kez milattan önce üçüncü bin yılın ortalarına ait bir Sümer metninde rastlanmıştır. Akatlar'da Elam, Elamtu biçiminde kullanılan bu işaret Tevrat'ta da Elam olarak geçmektedir. Elam bölgesinin zengin maden yataklarına sahip olması ve ticaret yollarının üzerinde bulunması Mezopotamya'daki krallıklar ve Elam arasında her dönemde çekişmelere neden olmuştur. Akad Kralı birinci Sargon'un Elam'la arasındaki savaşı anlatan yazıtları vardır. Bu belgelerden Sargon'un saldırdığı Elam kentlerinin, krallarının ve devlet görevlilerinin adları öğrenilmektedir. Elamlılar öte dünya inancına sahip bir kültürdür. Susa'da bulunan tabletlerde öteki dünyada insanları yargılayacak olan Tanrı'nın İnşuşinak olduğu öğrenilmektedir. Tanrı İnşuşinak için Untaşgal tarafından yaptırılan Çoğa Zembil Tapınağı Elam'ın en büyük tapınağıdır. Elam mimarisinin genel karakteristiğini en iyi yansıtan yapılardan biri olan bu ziguratın dört tarafında hayvan heykellerinin dizili olduğu merdivenler vardır.
Elam'da bilinen en eski tapınak ise Silk Höyüğü'ndedir. Ziggurat'ın yanında bulunan Proto-Elam dilindeki tabletlerden dolayı milattan önce ikinci binlerin sonuna tarihlendirilmektedir. Babil Kralı Hammurabi döneminde Elam, Babil'e karşı kurulan bir ittifakın içinde yer almıştır. Hammurabi'nin bu ittifak bozguna uğrat, Hammurabi'nin bu ittifakı bozguna uğrattığı düşünülmektedir. Milattan önce on altıncı yüzyıldan itibaren Mezopotamya'da Kasitlerin görülmesiyle birlikte Elam tarihi karanlığa bürünür. Kasitler ise eski Babil sülalesinin Hititler tarafından yıkılmasının ardından doğudaki dağlardan gelerek Babil ve çevresine yerleşen bir kavimdir. Aslında kökenleri kesin olmayan Kasitlerin bir görüşe göre de İran dağlarından geldikleri düşünülmektedir. Elam Krallığı, Asur Kralı Asurbanipal'in e, milattan önce altı yüz kırk altıda sef, e, ki seferiyle yıkılmış ve tarih sahnesinden silinmiştir. Elam'ın son kralları Babil kaynaklarında Urtaki, Urtak, Asur kaynaklarında Teumnan olarak geçmektedir. Son konumuz, bu bölümün son konusu ise Medler. Ee, İran'daki ilk hanedanlık olarak bilinen Medler, Med İmparatorluğu, bugünkü İran'ın kuzeydoğusunda Kuzey Karvarna ve Asuristan ile Anadolu'nun güneydoğusunda kurulmuştu. Nüfusunu Medler ve onların komşuları Perslerin oluşturduğu bir imparatorlukta Aryan diliyle eski Persçe, akraba Med dili konuşulmaktaydı. Med dönemi hakkındaki bilgiler oldukça sınırlıdır. Urmiye Gölü'nün güneydoğusunda Hemedan yakınlarında yaşayan Medlerin başkenti Ekbatana'dır. Herodotos'a göre Medlerin ilk kralı adaletiyle ünlü ve kral olduktan sonra dağınık Med boylarını birleştiren Deyokes'tir. Milattan önce yedi yüz yirmi sekiz altı yüz yetmiş beş tarihleri arasında hüküm süren Deyokes, başkent Ekbatana'yı yani bugünkü Hemedan'ı da kurmuştur. Ondan sonra Faoretes ve Kuyaksares'in tahta geçtiği belirtilmektedir. Medler çivi yazılı metinlerde ilk kez milattan önce dokuzuncu yüzyılın ortasından hemen sonra görülür. Asur Kralı üçüncü Salmaneser'in milattan önce sekiz yüz otuz beşte yaptığı seferde Orta Toros dağlarına ve Med ülkesine dayandığı anlatılır. Bu tabletlerde Pers ve Med isimlerine Parsua ve Medes olarak rastlanmıştır. beşinci Şamsi Adad'a ait bir yazıtta ise Medlerle olan askeri anlaşmazlıklardan söz edilir. Sagbida adında bir kral şehrinde oturan bin iki yüzden fazla şehre hükmeden Hanasiruka adlı Med kökenli bir kişiden söz edilir. Asur kralı bu Med derebeyini yenmiş, kral şehrini yağmalamış ve topladığı ganimetle oradan ayrılmıştır. Kaynaklara göre Medler, Ön Asya tarihinde sadece Asur İmparatorluğu'nun yıkılışı sırasında politik açıdan baskın bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Medlerin ün kazanmasında Asur, Ninova ve Harran gibi Asur kentlerinin fethedilmesi, yağmalanması önemli rol oynar. Herodotos, E, Medler ve Lidyalılar arasında Halus Irmağı yakınlarında gerçekleşen beş yıl süren bir savaştan söz eder. Med kralı Kyaxares ve Lidya kralı e, Alyattes'i karşı karşıya getiren savaş milattan önce beş yüz seksen beş yılında sonlandırılmış, Kızılırmak sınır olarak e, belirlenerek anlaşma sağlanmıştır. Alyattes kızını Kyaxares'in oğlu e, Veliaht Astyages'e vererek anlaşmayı güçlendirmişti. Herodotos'tan öğrendiğimize göre bu savaş esnasında meydana gelen güneş tutulması sebebiyle savaş sona erdirilir. Miletoslu e, filozof Thales'in bu güneş tutulmasını hesaplayarak önceden tahmin ettiği de e, bilinmektedir. yirmi sekiz Mayıs beş yüz seksen beşte gerçekleşen bu güneş tutulması Thales tarafından e, önceden e, hesaplanmıştı. Kyaxares'in oğlu, Kyaxares'in oğlu Astyages zamanında Perslerin saldırıları karşısında daha fazla dayanamayan Medler milattan önce beş yüz elli yılında Pers egemenliğine girmişlerdir. Bugünkü dersimizin sonuna geldik.